Öncelikle selamünaleyküm. İleride bu videoyu kim izleyecekse eşim olur, kızım, çocuğum, evladım, erkek evladım. Artık her kim izleyecekse bu videoyu onlar için yapıyorum. İlerleyen günlerde evlatlarım benim nasıl biri olduğumu merak ederse açıp bu videoları izlesinler. Gençliğimin nasıl geçtiğini bilsinler diye yapıyorum. Biraz kendimden bahsedip kapatacağım. Kısa bir şey olacak. Adım Onur. 12 gün önce 5 Temmuz'da 23 yaşına girdim. Belki biraz bu videoları yapmak için geç kaldım ama olsun. Nereden başlasak kârdır. 2019'da Kocaeli Üniversitesi HRK Meslek Yüksekokulu'ndan Mekatronik bölümünden mezunum. Şu anda ülkede yaklaşık 2 yıldır, 1,5-2 yıldır korona denen illet var. Maske takma zorunlulukları, dışarı çıkma yasakları falan devam ediyor. Ölüm sayıları gün geçtikçe, yasaklar kalktıkça artmaya devam ediyor. Daha önceden okul okurken falan hiç böyle bir şey yoktu. Ve 100 yılda bir gelen her neslin gördüğü bir hastalık türü diyelim. İnsanların canına kıyıyor, geçiyor. Askerliği Tekirdağ Çorlu'da yaptım. Yedek astsubay olarak. Genelde pek konuşmayı, kamera karşısında konuşmayı da pek beceremem. İlerleyen günlerde inşallah düzeltirim onu da. Kısacası bahsedeceklerim bu kadar. Ve ileride oğlum veya kızım olursa şimdiden ona vermek istediğim tavsiye: en iyi okullarda okumayabilirsin. En iyi yerlere gelemeyebilirsin. Memur, amir, asker olamayabilirsin. Normal işçi sınıfından da olabilirsin. Mesleğin hakkında tercih yapacak birisi değilim. Ben okuyacağım dersen okuturum. Okumayacağım dersen, ben kendi işimi kuracağım dersen her türlü arkanda dururum.
Üstüne baskı uygulayacak bir baba olmayacağım sana. Zorla onu yap bunu yap diyen biri olmayacağım. Tabi ileride düşüncelerim değişmezse veya senin bana karşı davranışların, sizin bana karşı davranışlarınız değişmezse ilerleyen günlerdeki düşüncelerim yine bu şekilde olacak. Kısacası söylemek istediklerim bu kadar. Sizi bir baba gibi, evlat gibi seveceğim. Arkanızda olacağım. Eğer eşim, hanımım bu videoyu izlerse her nasıl olursan ol, her ne şekilde olursan ol, her nasıl davranırsan davran, sen bana nasıl davranırsan ben de sana öyle davranacağım. Çocuklarıma, evlatlarıma iyi bir anne, bana da iyi bir eş olacağını düşünüyorum. Ve son olarak şunu söyleyeyim. Her ne kullanıyorsanız kullanın, her ne sürüyorsanız sürün. Sürdüğünüz bir bisiklet dahi olsa siz hayallerinize sürmeye devam edin. Kendinize iyi bakın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere.